Merhaba arkadaşlar, hepiniz ücretsiz iddaa tahminleri, iddaa takdiri, iddaa analiz yayınımıza hoş geldiniz. 25 Aralık iddaa programı ve iddaa bülteniyle sizlerle birlikte değerlendireceğim. İlk karşılaşmamız saat 13.30'da Türkiye 1. Ligi'nden Erzurum Büyükşehir Belediyespor kendi evinde Denizlispor'u konuk ediyor. Lig fikstürüne baktığımızda Erzurum Büyükşehir Belediyespor ligde 3. sırada yer alıyor. Oynadığı karşılaşmalara baktığımızda 17 karşılaşma oynamış, 10 tanesini kazanmış, 3 tanesini berabere bitirmiş, 4 tanesini mağlubiyetle tamamlamış. 29 gol atarken 20 gol yemiş, 33 puan toplamış. Büyükşehir Belediyespor'un son form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 2 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyet almış. Son karşılaşmasını deplasmanda ligde 10. sırada yer alan Tuzla Spor'la oynamış ve deplasmanda oynadığı karşılaşmayı 1-1'lik skorla beraberlikle tamamlamış. Erzurum Büyükşehir Belediyespor'un goller açısından son 5 karşılaşmasına baktığımızda tamamını 1.5 üstte tamamladı. Denizlispor ise ligde oynadığı 17 karşılaşmada 4 galibiyet, 4 beraberlik, 9 mağlubiyet aldı. 14 gol attı, kalesinde 23 gol gördü, 16 puan toplamayı başardı. Denizlispor'un yakın zaman son form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 2 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde ligde lider durumda bulunan Ümraniyespor'la oynadı ve Ümraniyespor'a kendi evinde 1-0'lık skorla mağlup oldu. Goller açısından Denizlispor'un son 5 karşılaşmasına baktığımızda Denizlispor son 5 karşılaşmanın sadece 2 tanesini 1.5 üstle tamamladı. Maçla ilgili tahminim ikinci yarı handikap 1-0. Maç saatinin eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza mantığı yatıyorsa tercihleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Saat 16'da İsrail Ligat Haal'dan Hapoel Haifa kendi evinde Ashdod'u konuk ediyor. Hapoel Haifa ligde 7. sırada yer alıyor. Oynadığı 14 karşılaşmada 5 beraberlik, 5 galibiyet, 6 mağlubiyet aldı. 18 gol attı, 19 gol yedi, 18 puan toplamayı başardı. Hapoel Haifa'nın son oynadığı maçlardaki form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 1 beraberlik, 4 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda ligde 10. sırada bulunan Netanya'da oynadı ve Netanya deplasmanda 1-0'lık skorla mağlup oldu. Goller açısından Hapoel Haifa'nın son 5 karşılaşmasına baktığımızda Hapoel Haifa son 5 karşılaşmanın 3 tanesini 1.5 üstle tamamladı.
Aşdod ise ligde 9. sırada yer alıyor. Oynadığı 14 karşılaşmada 5 galibiyet, 2 beraberlik, 7 mağlubiyet aldı. 14 gol attı, 19 gol yedi, 17 puan toplamayı başardı. Aşdod'un form durumuna baktığımızda son performansını değerlendirme açısından son 5 karşılaşmasında 3 galibiyet, 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde ligde 5. sırada bulunan Hapoel Tel Aviv'le oynadı ve kendi evinde Hapoel Tel Aviv'e 4-1'lik skorla mağlup oldu. Goller açısından Aşdod'un son 5 karşılaşmasına baktığımızda Aşdod son 5 karşılaşmasının 2 tanesini 1.5 üstte tamamladı. Maçla ilgili tahminim maç sonu 3.5 alt. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Arkadaşlar, bu maçın yorumuna geçmeden önce beğendiyseniz bir like atarsanız, abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Ayrıca katıl grubumuz var biliyorsunuz. Katıl butonumuz var. Oradan abone olup gruplarımıza gelebilirsiniz. Orada canlıda veya cansızda değerlendirebileceğiniz bir sürü banko tekli bahislerimi ve ideal kombine kuponlarımı paylaşıyorum. Bizi oradan da takip edebilirsiniz. Çünkü maç öncesi ideal kupon burada yapmıyorum. Katıl grubuna gelmek isteyenler Telegram uygulamasını telefonuna indirdikten sonra videonun yorum kısmına bıraktığım ücretsiz canlı Telegram grubu linkine tıklayıp grubumuza katılıp grubun içinde paylaştığım iletişim linkinden bana ulaşıp benimle iletişim kurabilirler. Saat 16.05'te Katar QS Lig'de Al Sadd kendi evinde Al Khor'u konuk ediyor. Al Sadd ligde lider durumda bulunuyor. Şu ana kadar oynadığı 9 karşılaşmada 8 galibiyet, 1 beraberlik aldı. 36 gol attı, 14 gol yedi, 25 puan toplamayı başardı. Son form durumuna göz attığımızda Al Sadd'ın oynadığı son 5 karşılaşmada 4 galibiyet, 1 beraberlik aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Duhail ile oynadı. Al Duhail ile deplasmanda oynadığı karşılaşma 3-3'lük skorla beraberlikle sonuçlandı. Goller açısından Al Sadd'ın son 5 karşılaşmasına baktığımızda tamamını 1.5 üstle tamamladı. Al Khor ise oynadığı 9 karşılaşmada 4 beraberlik 5 mağlubiyet aldı. 7 gol attı, 22 golü kendi kalesinde gördü, 4 puan toplamayı başardı. Al Khor'un form durumuna oynadığı son 5 maç açısından baktığımızda son 5 maçında 2 beraberlik 3 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını ligde 3. sırada bulunan Al Arabi ile oynadı ve Al Arabi'ye kendi evinde oynadığı karşılaşmada 2-0'lık skorla mağlup oldu. Goller açısından Al Khor'un son 5 karşılaşmasına baktığımızda Al Khor son 5 karşılaşmanın 4 tanesini 1.5 üstte tamamladı. Maçla ilgili tahminim maç sonu ev 2.5 üst. Alternatif tahminim maç sonu 1, 2.5 üst combo.
Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Saat 17.50'de Suudi Arabistan Professional Lig'de Al Hilal kendi evinde Al Fetih'i konuk ediyor. Al Hilal ligde 4. sırada yer alıyor. Oynadığı 12 karşılaşmada 5 galibiyet, 6 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. 16 gol attı, 12 gol yedi, 21 puan toplamayı başardı. Al Hilal'ın form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 1 galibiyet, 3 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Al Nasır'la oynadı. Al Nasır'a kendi evinde 2-0'lık skorla mağlup oldu. Goller açısından Al Hilal'ın son 5 karşılaşmasına baktığımızda Al Hilal son 5 karşılaşmanın 4 tanesini 1.5 üstte tamamladı. Al Fetah ise ligde 12. sırada yer alıyor. Oynadığı 12 karşılaşmada 3 galibiyet, 4 beraberlik, 5 mağlubiyet aldı. 15 gol attı, 16 gol yedi, 13 puan toplamayı başardı. Al Fetah'ın yakın dönem form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 1 galibiyet, 1 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Damak'la oynadı ve Damak'la 5-5'lik skorla kendi evinde berabere kaldı. Goller açısından Al Fetah'ın son 5 karşılaşmasına baktığımızda Al Fetah oynadığı son 5 karşılaşmanın 4 tanesini 1.5 üstte tamamladı. Al Hilal Al Fetah karşılaşması ile ilgili tahminim ikinci yarı handikap 1-0. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza mantıklı yatıyorsa tercihleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. 2 adet ücretsiz herkese açık iddaa Telegram grubumuz var. YouTube ve web sitemde vermediğim tekli iddaa tahminlerimi canlı Telegram grubumda, günlük hazır kupon tercihlerimi ise kombine grubumda ara ara haftada 2 gün, 3 gün veriyorum. Nokta atışı tercihlerle fazla dağılmadan, maceraya girmeden, her maçı da atlamadan hareket ederek Telegram'da da başarılı olduğumu tahmin ediyorum. Öncelikle Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Yorumlara bıraktığım Telegram grubu linklerini tıklayıp ücretsiz iki grubumuza da katılıyorsunuz. Saat 20.15'te Fas Botola Pro'da Zem kendi evinde Rabat'la karşı karşıya geliyor. Rabat oynadığı 13 karşılaşmada 2 galibiyet, 6 beraberlik, 5 mağlubiyet aldı. 11 gol attı, 15 gol yedi, 12 puan toplamayı başardı. Yakın dönem Rabat'ın form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 2 galibiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Moğolu ile oynadı ve Moğolu'yu deplasmanda 2-1'lik skorla mağlup etmeyi başardı. Goller açısından Rabat'ın son 5 karşılaşmasına baktığımızda Rabat son 5 karşılaşma 3 tanesini 1.5 üstte tamamladı.
Zem ise oynadığı 13 karşılaşmada 2 galibiyet, 4 beraberlik, 7 mağlubiyet aldı. 5 gol attı, 16 gol yedi, 10 puan toplamayı başardı. Zem'in son dönem form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 2 galibiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Berkane ile oynadı ve Berkane'yi deplasmanda 1-0'lık skorla yenmeyi başardı. Goller açısından Zem'in son 5 karşılaşmasına baktığımızda Zem son 5 karşılaşmanın 2 tanesini 1.5 üste tamamladı. Maçla ilgili tahminim maç sonu ev 1.5 alt. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. 1xBet dünyada bahislere en yüksek oran veren en güvenilir bahis şirketleri arasında ilk sırada yer alıyor. Oynamak istediğiniz tüm maçları ve bahisleri bulabilme, MBS olmaması, kart ve korner bahisleri, canlı destekle anında sorun çözme, hızlı, hızlı para çekip ödeme alma, risksiz bahis, otomatik emir tanımlama gibi daha sayamadığım bir sürü avantajlı seçeneği bulunuyor. İlk yatırıma özel tüm yeni üyelere %100 bonus imkanı da tanıyor. Size videonun açıklama ve yorum kısmına bıraktığım link ve İKD19 promosyon kodu ile siteye kayıt olursanız ilk paranızı yatırdığınızda şartsız koşulsuz ekstra bonusunuzu kazanırsınız. İddaa kazandıran tahminler.com web sitemiz var. Detaylı analiz yapmadığım, sadece oran analizine göre oluşturduğum 2.5 üst ve karşılıklı gol var tahminleri sitede yer alıyor. Siteye gitmek için videonun kenarındaki ok işaretine basınca videonun açıklamalar kısmına ulaşıyorsunuz. Oradaki web site linkine tıklayıp iddaa kazandıran tahminler.com sitemize rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Evet, bugün bülten dardı. Tatil nedeniyle bazı ülkelerde maçlar yoktu. Bazı ligler kapanmıştı. Bu kadar dar bülten olmasına rağmen maçları, ideal maçları bulup yorumlamaya çalıştım. Her zamanki gibi kazandırmaya devam edeceğim. Macera aramayanları, garanti sonuç isteyenleri bekleriz. Yarınki iddaa tahminleri bülteninde görüşmek adına kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.